Şiir ve kompozisyon dalında ödül alacak öğrencilerimizi de öğrencilerimizi, ödül alan öğrenci
Adana'nın Kozan ilçesinde düzenlenen Öğretmenler Günü etkinliğinde türbanlı öğrenci krizi yaşandı.
öğrencilerimizi, ödül alan öğrencilerimiz ödüllerini garnizon komutanımız takdim edecektir. Kendilerini buraya davet ediyorum.
Yer Kozan Belediyesi Tiyatro Salonu. Protokol yerlerini almış. Birazdan yirmi dört Kasım etkinlikleri çerçevesinde çeşitli dallarda birinci olan öğrencilere ödülleri verilecek. Sunucunun anonsuyla öğrenciler kürsüye geliyor. İşte kriz de bu noktadan sonra başlıyor.
Baş tarafa resimde, resim dalında dereceye giren öğrencilerimiz geçsin.
Öğrenciler ödül almak için beklerken bu sırada protokolde bir hareketlilik dikkat çekiyor. Kaymakam Aydın Tetikoğlu ve Garnizon Komutanı Binbaşı Hüseyin Çopur, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Can Polat'ı ikaz ediyor. Ve bu durum İmam Hatip Lisesi öğrencisi Tehvide Kütük'e de iletiliyor ve türbanlı öğrenci gözyaşlarıyla sahneden aşağıya iniyor.
Öğrencilerimizi, ödül alan öğrencilerimiz ödüllerini garnizon komutanımız takdim.
on yedi yaşındaki İmam Hatip öğrencisi bir süre sonra İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün yanına gidiyor.
Kıyafetine uyman gerekiyor. Tamam mı? Oldu mu? Sonra olmaz.
Ama hocam bunu herkes biliyor.
Tamam, hadi geç yerine. Okul müdürünün geç. Tamam, yerine geç.
Hocam yaptığınız çok büyük haksızlık.
Yaşanan gelişmeler üzerine belediye başkanı AK Partili Kazım Özgan'la birlikte bir grup davetli de salonu terk etti.
Bu kadar şerefsizlik olmaz. Ağlama. Ağlama sen. Üzülme, hiç üzülme. Yani onlar yaptığından utansın. Hadi.
Hocam bana karşı gelmiyorlar. Allah'ın adaletine karşı geliyorlar. Ben ne istedim başörtüyü ya?
Edebiyat öğretmeni Mehmet Karabulut'un sakinleştirmeye çalıştığı lise öğrencisi de evinin yolunu tuttu.
Vereceği şey var.
En son haber nokta com. Tıklayın, haberiniz olsun.